Nedim Şener. PKK-HDP'nin derdi bakanlık değil, sözde demokratik, özde bölücü talepler. CHP Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde Atatürkçü, Kuvayi Milliyeci, kurucu parti özelliğini kaybetti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak artık PKK terör örgütü ve siyasi kolu HDP tarafından açıklanan ve Türkiye'nin bölünmesine götürecek müzakere sürecine giriyor. Kemal Kılıçdaroğlu bunu CHP Genel Başkanı sıfatıyla değil, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı adayı olarak yapacak. Bu nedenle tehlike CHP'nin kimliğini yitirmesinin çok ötesine geçti ve artık Türkiye'nin bölünmesi sürecine dönüştü. Nitekim PKK-HDP eş başkanı Mithat Sancar, Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşmeyi CHP Genel Başkanı olarak değil, Cumhurbaşkanı adayı olarak yapacaklarını açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu da kısa süre içinde görüşmeye gideceğini söyledi. Mithat Sancar, görüşmenin sonucuna göre seçime kendi adaylarıyla gidip gitmeme kararı vereceklerini söyledi. PKK-HDP'nin tutum belgesi. PKK-HDP 27 Eylül 2021'de açıkladıkları tutum belgesiyle pozisyonunu net olarak başından beri ortaya koyuyor. PKK-HDP'li Selahattin Demirtaş da HDP masaya gelemez, gelirse biz olmayız diyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yazdığı mektupta bakanlık talebi olmadığını ama demokratik taleplerinin tartışılmasını istiyor. Peki PKK-HDP'nin sözde demokratik talepleri nelerden oluşuyor? Onu da 27 Eylül 2021 tarihli tutum belgesinden aktarayım. Güçlü demokrasi dedikleri özerklik. Onu da şöyle ifade ediyorlar. Yerel yönetimlere yetki ve kaynak devrinin güvence altına alındığı, yerel katılım mekanizmalarının işlediği güçlü bir yerel demokrasi olmadan güçlü demokrasiyi inşa etmek mümkün değildir. Tarafsız ve bağımsız yargı dedikleri ise PKK'lılar başta siyasi dava dedikleri terör örgütü davalarında tutuklu ve hükümlü olanların serbest bırakılması. Bunu da tüm siyasi davaların ve mahkumiyetlerin sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırılmasını, adaletin ve toplumsal barışın tesisi açısından bir gereklilik olarak görüyoruz diyerek anlatıyorlar. Kayyum rejimi değil, halk iradesi dedikleri ise PKK terör örgütüne yardım ve yataklık eden belediyelere kayyum atanmasının durdurulması. Tutum belgesinde bu, kayyumlar rejimi anlayışına son verecek yasal düzenlemeler, bu rejimin yarattığı tahribatların giderilmesi ve kayyum mağdurlarının tüm haklarının iadesi için acildir diye anlatılıyor.
Kürt sorununda demokratik çözüm dedikleri aslında PKK terör sorunu. Bu maddede adı verilmeyen PKK elebaşı Öcalan ve PKK terör örgütü ile müzakere, Türkiye'nin bölünmesinin temeli olarak ana dilde eğitim, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığıyla yetinmeyen PKK-HDP anayasada farklı etnik kimliklerin yer almasını öneriyor. Savaş politikaları diyerek PKK terör örgütüyle mücadele yerine müzakere edilmesi şu ifadelerle isteniyor. Türkiye'nin çözmesi gereken en köklü sorunu Kürt sorunudur. Bu sorunun çözümü için muhataplarla diyalog kurulması, bu çerçevede başta ana dil hakkı olmak üzere tüm evrensel kimlik haklarının tanınması için gerekli düzenlemelerin yapılması büyük önem taşımaktadır. Savaş politikaları, silah ve çatışma yöntemleri yerine diyalog ve müzakere seçeneklerinin kendini tarihsel olarak dayattığı ve güncel olduğu aşikardır. Sorunlarımızı şiddet aracılığıyla değil, konuşarak, müzakere ederek, diyalog yoluyla çözmek temel düsturumuzdur. Barışçıl dış politika diyerek Türkiye'nin PKK, YPG, PYD terör örgütüne karşı Suriye ve Irak'ta yürüttüğü mücadelenin durdurulması isteniyor. PKK-HDP bunu şöyle ifade ediyor. Komşularımız başta olmak üzere diğer ülkelerle savaş ve çatışmaya, askeri güç gösterisine dayalı maceracı politikalardan uzaklaşmak, güçlü ve ilkeli diplomasiye, diyaloğa ve her alanda iyi ilişkilere dayalı barışçıl politikalar yürütmek hepimizin yararınadır. Kamu yönetiminde liyakat diyerek, PKK terör örgütüyle ilişkileri nedeniyle KHK'larla kamudan çıkarılanların tekrar görevlerine döndürülmesi şöyle talep ediliyor. Kanun hükmünde kararnamelerle yaratılan hak gasplarının giderilmesi, kamuda işe alımda ve atamalarda her tür ayrımcılığa son verilmesi ve sadece liyakatın esas alınması gereklidir. Demokratik anayasa başlığı altındaysa bu anayasa farklı kültürlere, kimliklere, inançlara, ana dillerine ve yaşam tarzlarına saygıya dayalı eşit yurttaşlığı esas almalıdır diyerek anayasada Türk kimliği yerine bölünmeye götürecek farklı kimliklerin yazılması isteniyor. Demokratik talep uydurması. Kısacası PKK terör örgütü tarafından tasarlanan ve HDP tarafından dile getirilen, aralarında ana dilde eğitim, yurt içinde ve dışında terör operasyonlarının durdurulması, özerklik, ihraç edilen PKK iltisaklıların kamuya geri dönmesi, anayasada Türk kimliğinin yanına kimliklerin yazılması, hapisteki PKK'lıların salıverilmesi gibi önerileri müzakere etmek istiyorlar. Buna da demokratik talepler diye kılıf uydurmuşlar. Nedim Şener, Hürriyet.
Mehmet Acet, İyi ama Akşener'in masaya dönüş şartı yerine getirilmedi ki. Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir. Üzülerek söylüyorum ki geldiğimiz son noktada dün itibarıyla altılı masa artık millet iradesini, kararlarına yansıtma kabiliyetini kaybetmiştir. Bu masa tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Ne bir kumar masasında ne bir noter masasında olmayacağız. Alıntıladığım bu cümleler 3 Mart Cuma günü İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ağzından çıktı. Böyle zamanlarda vücut dili okuması da önemli olduğuna göre sinirini konuşma metninden çıkarırcasına kelimelerin her birinin üstüne basa basa bu konuşmayı yapmış, bir nevi alın masanızı başınıza çalın demişti Meral Hanım. Bununla yetinmedi. Hemen ertesinde gazetecilere on the record mülakatlar vererek 2 Mart toplantısına dair içinde Kemal Bey bana karşı hiddetlenip ayağa kalktı türü cümleler de geçen ifşaatlarda bulundu. Sonra hiç beklenmeyen ihtimal gerçekleşti. Şapkadan bir tavşan çıktı, yeni bir formül üzerinden şu yukarıdaki sözleri sarf eden aynı Meral Hanım olmadı, olamadı dediği altılı masaya geri döndü. Akşener 6 Mart toplantısında daha ağır konuşmuş. Muhalefet cephesi açısından Perşembe ile Pazartesi akşamına kadar süren kabus dolu saatler, Amerikan iç siyasetini anlatan House of the Cards dizisindeki hayali entrikalara bile taş çıkartan gerçek entrikalar orada da bitmek bilmedi. Bu saatten sonra artık orada sükunet hasıl olmuştur diye düşünülen son toplantıda Meral Hanım 2 Mart'ta söylediklerinden daha fazlasını söylemiş, aslında masaya dönmekle masa kalmış sayılmayacağını gösteren çıkışlar da bulunmuştu. Salvolarına devam etmiş. Kemal Kılıçdaroğlu'na senin seçimi kazanamayacağını CHP'li belediye başkanların bana bile söylediler diye. Ali Babacan'a senin öncülük ettiğin özelleştirmeler yüzünden ekonomi battı diye, Gültekin Uysal'a ise sen zaten partinin oylarıyla hesapta bile yoktun diye çıkışıp kendisini altılı masa huzurunda aşağılamaktan geri durmamıştı. Şimdi burada akla gelen temel soru, bu masanın nasıl olup da seçmeni birlik ve beraberlik içerisinde ülkeyi yöneteceğiz temalı kampanyaya inandırabilecekleri sorusudur. Muhalefetteyken böyleyseniz iktidarınıza nasıl güvenelim sorusudur akıllara hücum eden. Siz iktidarda da böyle kavga ederseniz bu ülke bunu nasıl kaldırır, kaos ve istikrarsızlığa sürüklenmez mi sorusudur. Hadi seçildiler diyelim, daha ilk günden at pazarlığı biçiminde başlayacak olan kabine paylaşım pazarlıklarının oluşturacağı siyasi belirsizlik, istikrarsızlık görüntüsünün nelere mal olacağı sorusu.
Akşener, İmamoğlu ve Yavaş içinde istediğini alamadı. İYİ Parti'yi masaya geri döndüren önerinin ne olduğunu biliyoruz. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu, her iki belediye başkanımıza 13. Cumhurbaşkanı'nın yetkili ve icracı iki Cumhurbaşkanı yardımcıları olmaları konusunda kendilerine önerilerini iletmiştir sözleriyle yeni teklifi kamuoyuna açıklamıştı. Peki sonuç ne oldu? 6 Mart akşamı açıklanan uzlaşı metninin 12. maddesi oldu sonuç. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları, Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. Bu süreçte yer yer pimpon topu olmaya zorlanmış iki ismi, yani Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun yetkili ve icracı olmak şöyle dursun, Cumhurbaşkanı yardımcısı olup olmayacaklarını dahi garanti etmeyen bir cümle. Belli ki Akşener'in masaya döndükten sonraki elinin zayıflığı diğer genel başkanlar tarafından iyi kullanılmış, burada da kendisi eli boş gönderilmiş, hatta bayağı biraz da aşağılayıcı tarzda bu olmuştu. CHP'li Özgür Özel bu durumu bizim arkadaşlarımız anayasayla ilgili bir sorun olmasın veya herhangi bir şüphe akla gelmesin diye düşünülerek özenli, dikkatli ve tartışma yaratmayacak bir şekilde kalem aldı. Yoksa elbette şunu söyleyebilirlerdi: Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görevlendirileceklerdir diye izah etti. Deva Partili Mehmet Emin Ekmen ise Özel'in dediklerini daha doğrudan dile getirdi. Anayasamız var, yasamız var, 9 ay sonra yapılacak seçimler var. Hangi aşamada nasıl sürece dahil olacakları önemli. Mevcut sistemde iki görevi birlikte yürütmeleri mümkün değil. Yavaş ve İmamoğlu için yetkili ve icracı Cumhurbaşkanı olmalarını masaya dönüş şartı olarak gündeme getiren Meral Hanım, bunun aslında masaya dönmesi için şeklen gündeme getirilmiş bir fikir olduğunu, masada karşılaştığı tutum sonrası kendisi fark etmiş olmalı. Final sorusu şu: acaba İmamoğlu ve Yavaş da fark etmişler midir? Günün sonunda kendilerinin sadece isimlerine ihtiyaç duyulduğunu. Mehmet Acet, Haber7.com.